Tasarlıyorum. Neyse, ne yapacağımı bir düşündüm. Tavşan yapacağım. Hatta belki de ördek yaparım ama tavşan yapacağım. Aklıma başka hayvan gelmedi. Şöyle çizmeye başlayalım. Böyle de çizilmez ama yani. Oy, çıktım yanlışlıkla. Of, çıkıyor. Yeni notlar. Hı. Yani kafayı da düzgün çizmem lazım. Ay. Çizelim. Hemen şöyle. Daha çok kuşa benzedi ama neyse. Hadi neyse. Ama tavşan çizeceğim yani. Onu da çizebilirsem. Yani yapabilirsem. Bu bir kulak. Arkadaşlar. Arkadaşlar şüpheli. Neyse. Bir tane bacak. Sonra bir tane daha bacak. Yani ayak. Yani bacak. Yani boş verin. Yok, böyle çizmeyeyim ya. Ben nasıl çizeceğimi biliyorum. Ay. Oh, gitti sandım. Oo, çok korktum. A I not'tan bekle dur. A I not. Anca böyle devam edebilirim. Öbür türlü direkt bütün notlarım gidiyordu. Yani notlar dediğime bakmayın. Of. Ha yok. Tavşanların o yanlar da olur. Doğru, arkada olur ama yani öyle de demiyorum. Şurada bir tane kuyruğu var. Poposunda bir ayak, iki ayak.
Ha, yok böyle değil. Şey yaptım. Yanlış yaptım. Bir de bu <laughs> videoyu tavşanlar izliyormuş. Yani daha doğrusu şöyle. Yani. Of. Çizemeyeceğim gibi hissediyorum ya. Yarın bize arkadaşım geliyor. Ona özel video da çekeceğim. Vlog. Yani vlog. <laughs> Boş verin, ben öyle diyorum. Ama yüzümü göstermeyeceğim. Neden? Kaplumbağa deden. <laughs> Neyse. Tavşanın şöyle burnu. Burun. Nuh nuh. Çok ayıp. <laughs> Şöyle bir tane daha. Tamam. Dur şimdi kırmızılı bir şey olması lazım. Yok buraya değil. Videolarda herkes kendi logosunu yapıyor. Ben de kendi logomu yapmak istedim lan. Oh, yoruldum. Yeden? Çünkü ödev yaptım. Mükemmel bir tespit. Şimdi bir tane de beyaz şey alalım. Beyaz. Tabii ki de. Bekleyin durun. İnce olmayacak. Kalın olacak. Birazcık kalın olsun. Şöyle şurayı silelim. Burayı da şöyle. Şurayı da şöyle. Yani silmiyoruz, boyuyoruz daha doğrusu. Çünkü A I not tabii ki de. Ondan yap. Ne kadar ayıp ya. Ne kadar ayıp. Değil mi? Hiçbir şey yapmadım ama çok ayıp. <laughs> Ha ha ha. Nyah nyah nyah.
Wow. Şu an ekrana yapışık haldeyim. Ay gözlerim bozulacak en sonunda, tövbe estağfurullah ya. Altına da inci yazayım değil mi? Güzel olmuş. Tavşanı bir de boyayacağım özellikle. Özellikle dedim bakın. Dikkat, dikkatinizi çekerim. Dikkatini çekerim ne alaka? Tamam. Şimdi bundan boyayacağım tabii ki de. Uf. Kahverengi oluyordu. Kahverengi boyayacağım. Ay çok kötü boyuyorum. Ama güzel de olacak yani. Ama yok böyle değildi be. Heh, böyle. Aşkım çok pardon ben. Neyse boşver. Şimdi bunu alıyoruz. Ay kolum uçtu. Şimdi bu tavşan birazcık kilolu gözüküyor. Evet. Şuradan bir beyaz alalım. Şurayı komple sil. <coughs> Of. Hastayım. Yani öyle de hasta değilim de boş verin işte. Ne kadar ayıp. Ne kadar ayıp. Neyse. Yani ayıp değil ama neyse ya. ChatGPT. Aklıma o kelime geldi. Ne yapayım? Arka bacağını yapmayacağım. Çok zor. Ye- Ne kadar ayıp. Ne kadar ayıp. Yani hiç ayıp değil ama neyse. Neyse bir de. Hı. Aynen. Of başlayacağım artık sana da be. Allah Allah. Şu tablet de iyice kafayı yedi. Oyun oynamaktan. Ne kadardır Minecraft videosu çekmiyorum. Neden? Tatile girdim. Ben de tatil yaparım. Değil mi? Of yoruldum. Oturmaktan. Hmm, ah, yanlış girdim. Yanlış girdim. Şöyle. Tamam be. Şöyle bir bak. Yok böyle değil. Şunu yapacaktım be.
Şöyle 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 şöyle. Bir kat daha atalım. Şöyle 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 şöyle. Şöyle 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 şöyle. Şöyle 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 şöyle. Şöyle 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 şöyle. Şöyle. Oh, güzel oldu. <coughs> Ay, en sonunda kusacağım. Öksürmekten kusacağım en sonunda ya. Of, eh. Yapamadım. Yapamadım anne. Ama annem şu an burada değil, aşağıda. Yani aşağı katta. Oh. Bu video çocuklar için önerilmemektedir. Lütfen çocuklar izlemesin. Ve ben de bir çocuğum. Güzel oluyor aslında kız. Hmm. Güzel. Aynen, çok güzel. <laughs> Ay, aa, sildim yanlışlıkla. Allah beni kah. Söylemeyeceğim o kelimeyi zaten. Söylemem de. Aynen, hiç söyleme. Gerçekten hiç söylemem. Hemen alalım. Hemen. Hemen cik cik cik. Cik. Uf. Ne kadar ayıp. Yani bir şey yapmadım. Neyse yani. Ya ya ya. Ay, güzel oldu. Gerçekten güzel oldu. Şimdi buradan en sevdiğim renk sarı. Yani yeşil yapalım. Çünkü sarı gözükmez. Vay. Böyle etrafına böyle çizgi çekeceğim. Hiç olmazsa silerim. Çünkü bunun silme özelliği var. Dikkatinizi çekerim. Yani hava atmak için değil ama. Boş verin işte. Ay, gidiyordu az kalsın. <gasps> Neyse. <laughs> En sonunda boğaz, boğazımdaki borular çıkacak ya. Oldu bence, güzel oldu kız. Sonra siyah alalım. Ama ama bak şurası da şey oldu resmen yani. Çizme tablosu oldu. Orada böyle <gasps> yaparmış gibi bakıyor. Silelim. Tabii ki de. Şöyle hemen cik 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 silelim. Of. <coughs> Nyah nyah nyah. Nyah nyah nyah. Nyah nyah nyah. Nyah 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 nyah. Yok. Ne kadar ayıp. Ne kadar ayıp abisi yapmasın bir de. Kamuran Bey. Kamuran ismini de hiç duymadım ama neyse. O sırada adı Kamuran olanlar. <laughs> Neyse şunun etrafını kalınlaştıracağım. Çünkü canım öyle istiyor. Aklımdan şöyle bir videoda geçiyor. Yani şu horst. Yani takipçilerimin resimlerini çizmek. Yani öyle de değil de yani şey profil fotoğrafı var ya hani. İşte onları çizmeyi düşünüyor oraya. Gumball adlı bir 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 e, yani Gumball adlı değil de başka bir şey. Gumball ee, şeyi olan ee, boş ver. <laughs> Söyleyemedim. Profilinde Gumball resmi olan bir tane takipçim var. Heh. O yeni gelmiş. Öbür takipçilerimden başka kim vardı? Ha de yani hatırlıyorum da söylemeyeceğim, istemiyorum. Ha şey, benim yarın özel bir konuğum gelecek. Benim bir de takipçim o. Yani. Daha doğrusu arkadaşım. Beni takip ediyor. Mükemmel. <laughs> Ha ha ha. Bence çok komikti.
Ne kadar ayıp. Neyse yeter. Bu kadar şaka. Bize yeter. Hayır yetmez. Yanlış yaptım. Hadi. N C I I I Nici. <laughs> Neyse yeter. Olmadı. Böyle olmayacakmış arkadaşlar. Bu e, bu videoyu kaç kişi beğenirse o kadar ne çizsem, yıldız mı çips? Chips bile. Çizsem, kalp mi çizsem, yıldız çizeceğim. Hadi bakalım. Neyse. İnci. Benim adım İnci Kaşık. He. Tam üstüne bastım. Kaydediyorum tabii ki de. Kaydediliyor. Evet. Çıkalım. Ee, şimdi biz onu nereden bulacağız? <laughs> No. Ee, neyse. Ben onu yaparım. Neyse görüşürüz.